Cyber Security'yi bu kadar cazip yapan nelerdir sizce?
Bir sektör olarak bir 30-40 yıllık bir geçmişi olan bir sektör. Son zamanlarda da yani son 10 yıldır da popüler olmaya başlayan bir sektör. Yani bu da iş imkanları dolayısıyla iş imkanları sebebiyle de aslında birazcık ilgi çekici bir hale geliyor.
Bu alanda kodlama yapmak gerekiyor mu? Bu aslında çok sık sorulan sorulardan bir tanesi.
Giriş seviyesi için must değil ama sahip olunduğu zaman sizi öne geçirecek bir özellik. Ama ilerleyen süreçlerde belli başlı programlama dillerinde belli başlı yetkinliklere sahip olmanız beklentisinde olacaktır yani işverenler.
Cyber Security'nin geleceği hakkında bir şeyler bahseder misiniz? Yani gelecek vadeden bir alan mı bu alan?
Yaklaşık yani bir 10 yıl içerisinde, geçmiş 10 yıl içerisinde öncelikle onu söyleyeyim. Siber güvenlik artık bir savaş alanı olarak bile kabul edildi. Artık internete bağlı olmayan herhangi bir sistem yok. Yani insanlar artık nakit para bile taşımayı bıraktı.
Evet.
Çoğunluğumuz, yani ben çoğunlukla nakit para taşımıyorum. Ha, bu şu demek oluyor. Sizin bütün mal varlığınız banka hesaplarınızda duruyor. Ki bu da korunması gereken bir düzen haline geliyor. Yani yan kesicilik bile hani ya da hırsızlık bile artık internet alemine taşınmış durumda. Ha bugün geçtikçe daha da aslında artmaya başlayacak. Nasıl artacak? Ev aletlerimizi bile artık internete bağlamaya başladık. Uzaktan kontrol edebildiğiniz bulaşık makineniz var. Yani uzaktan kontrol edebildiğiniz çamaşır makineniz, buzdolabınız var.
Evet.
Yarını yani şunların da var olduğunu biliyoruz. Yani uzaktan kontrol edebildiğiniz kombiniz var. Yani artık evinizin içerisini bile uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Evin içindeki kamera sistemlerini uzaktan kontrol edebiliyor. Yani bu gelecekte bu uzaktan kontrol edilebilen şeylerin, yani internete bağlı olan sahip olduğumuz sistemlerin sayısı gitgide artacak. Arabalarda bazı yeni teknoloji, yeni nesil arabaların pek çoğu uzaktan kontrol edilebiliyor. Bu da ne demek oluyor? Aslında hani siz içinde bu sürdüğünüz arabayı bile uzaktan, yani sürdüğünüz araba bile internete bağlı bir yerde bir şekilde internete bağlanıyor. Hani ya gün geçtikçe bu internete bağlanabilen nesnelerin sayısı da artıyor. Bu da demek oluyor ki bir şey internete bağlanabiliyorsa bunun güvenli tutulması gerekiyor. Bu güvenliğin sağlanabilmesi için de siber güvenlik dediğimiz sektörün sürekli olarak gelişmesi gerekiyor. Siber güvenlik sektörü dünya üzerinde bitecek bir sektör değil.
Evet.
Aynı zamanda yani siber alemde de artık savaşlar bile siber alemden yapılmaya başlandı. Hani bir savaşın seyrini değiştirebilecek bir durum. Hani bir siber güvenlik olayı, bir askeri bir tesisin ya da herhangi bir ülkenin sahip olduğu herhangi bir kurumun hacklenmesi, herhangi bir bilgi ifşası artık savaşların seyrini bile değiştirebilecek bir durumda.
Hı hı.
Yani çok basitçe bahsetme gerekirse bu tarz sebeplerden dolayı yani siber güvenlik sektörü önümüzdeki uzun bir süre boyunca bir sektör değil yani.
Cyber Security ile ilgili IT alanı ile kıyaslarsanız neler söyleyebilirsiniz? Yani diğer IT alanları ile ilgili.
Bir yazılım sektörü kadar geniş bir coğrafyamız yok. Ya daha doğrusu geniş iş alanlarımız yok. Çünkü artık yazılım her yerde. Ama yani siber güvenlik dediğimiz zaman herhangi bir devlet kurumunun da siber güvenlik ihtiyacı var. Özel şirketlerin, özel sektörde artık siber güvenlik şirketlerinin sayısı gitgide artmaya başladı. Yani devletin herhangi bir bakanlığının, askeri aynı şekilde askeri teşkilatların hepsi bir siber güvenlik hizmetine ihtiyaç duyuyorlar öncelikle. Daha sonra da belli ölçekten büyük olan kurumların ve şirketlerin de büyük bir çoğunluğunda bir siber operasyon merkezi buluyor. Yani kendi siber güvenlik personellerini istihdam ediyorlar.
Ön bilgisi olmayan, üniversite diploması olmayan birisi bu alanda başarılı olabilir mi?
Ya bu alanda başarılı olmak için bu alanda özverinize bağlı bu iş tamamen. Yani aslında sadece siber güvenlik değil, hemen hemen bütün iş başlıkları sizin sarf ettiğiniz çabaya, sizin emeğinizle doğru orantılı olarak gelişiyor. Yani yetenek isteyen tarafları var mı? Tartışılır ama bir ressamlık gibi bir yetenek istemiyor ama herhangi bir iş başlığı gibi, bir yazılım gibi ya da bir network gibi ya da yani ne bileyim aklınıza gelebilecek çoğu iş başlığı gibi sizin özverinizle alakalı, özverinizle doğru orantılı.